Biz bu kadınlar çok ters oluyoruz bazen.
Evet. Ee, sonra kimdi o kadınlar böyle e, onu ihbar edeceklerdi ve tehdit ediyorlardı. Adam da boğuyordur.
Var. Allah'ım ne büyük vicdansızlık.
Ya.
Benim başıma böyle bir şey gelse hiç kimseciklere bir şeycik demem.
He. Bana da mı?
Yok şekerim. Sana derim. Utanırım ama anlatırım sana.
Ay. <laughs> Ya gelirse ne yaparız?
Ne yaparız?
Ee, en iyisi, en iyisi hiç şey yapmamak.
Ne yapmamak?
Canım, su içerken yılan bile dokunmazmış ya. Ne yaparsa yapsın hiç dokunmayalım.
Tabii canım. Yani şimdi ne yaparsa yapsın artık bizi yiyecek değil ya.
Canımdan iyi mi canım?
Tabii canım.
Tabii, ay otursana. E, gelince ne yapacağımızı düşünelim mi? Ay.
Ay bir felaket bu siyah.
Gelmezse mi?
Gelirse de gelmezse de.
Aa, ay bak şimdi diyorum ki ben böyle geldiği zaman hiçbir şey yapmayalım, böyle sesimizi çıkarmayalım. O zaman bulamaz.
Ya bu gazetelerde yazmıyor ki. Ne istiyormuş? Neden öldürüyormuş bu kadınları?
Ayol, ne istediği belli. İstediğini verirsin, o zaman boğmaz.
Uzak bir anı. yirmi yedi yıl oldu.
Nedir o?
Kız. Hatırlamıyorum nasıl oluyordu.
İnsana unuttum gibi gelir ama.
Hatırlanır mı dersin?
Hatırlanır tabii canım.
Ay, ay bak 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 bak. Boylu poslu. Aslan gibi adammış maşallah.
Evet.
Ay. Bak benimki aklıma geldi şimdi.
Ay.
Benimki böyle kısa boylu, sarışın, mavi gözlü, şişmandı.
Ha. Ha. Şimdi hayatım, benimki böyle e, iri yarı, böyle e, sert bir generaldi. Böyle bağırıp çağırmazdı ama böyle e, çok sert öksürürdü. Böyle öyle sert öksürürdü ki kışladaki bütün askerler böyle tir tir titrerdi. E, adını bile o yüzden General Öhö koymuşlardı. <laughs> Anla nasıl öksürürdü. Böyle kimi geceler böyle şuramda onun öksürüğünü böyle hissederim. Hala yirmi üç yıldır buramdadır. Yani anla nasıl öksürürdü.
Benimki öksürüyor muydu, öksürmüyor muydu hiç hatırlamıyorum. Ama böyle şişman, iştahlı bir melek gibiydi.
Ah. Kimi zaman böyle o e, geceleri böyle esmer e, saatlerde, gecenin o esmer saatleri sanki birden Böyle kapı açılacak. Kapının ardından böyle e, öksürecek bana. Böyle birden böyle karşımda olacak. <laughs> Hanimiş benim canikom, hanimiş benim canikom ha. Hadi öp beni. Ay canım, bir tanem canikom benim bir tanem.
Ay.
Oh, sarıl canikona sarıl. Ay, oh. E, ne var?
E ben çıkayım da öyle şeydim bari.
Ayol sen yabancı mısın?
Ay yabancı değilim şekerim ama general utanır belki.
<laughs> Aa, bunun da ne biliyor ki? Yalnızlıktan bunaldığım akşamlar onu böyle koynuma alır yatarım. <laughs> Ya.
Aa, ne diyorsun, botlarını mı koynuna alıyorsun?
Ee, evet, e, botlarını da her şeyini de e, hayatıma ondan başka erkek girmedi ki. <laughs> Ya.
E, yaşlandın tabii artık.
E, aşk olsun canım, ben yaşlı mı sayılırım?
Ay yok şekerim, yani yıllar geçerken bir iki yaş artıyoruz ya.
<laughs> Gönlüm taze şekerim.
Benim de gönlüm taze.
<laughs> Gönlümde açmadan solan bir gülsün.
Açmadan bir gülüsün dırın dırın.
Her zaman gamlıyım, her zaman üzgün.
Gamlıyız üzgün dırırırırırın.
Beklerim yolu aylar boyunca.
Yolu aylar boyunca. Dırın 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 dın, dırı dırın dırın. Yeter ki gel bana.
Yeter ki gel bana,
Senede
senede her gün, senede her gün. Bir beni kollarının arasına alıp böyle sıkı sıkı sarardı ki.
Özlüyor musun onu?
Ay belli olmuyor mu şekerim?
Vallahi Siyem, ben hep kocamın anısına sadık kaldım.
E, ama sadece anılarla olmuyor.
Öyle, bu hayatta ölenle ölünmüyor.
E, başka erkek?
Aa asla.
E, e, tabii. Şimdi başka erkek girmeyince hayatına olmuyor.
Yaşlandım diyeceksin şimdi değil mi? Bir de utanmadan bana.
Şimdi demeye çekindim tabii.
Ben mi yaşlandım ayol? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Ya.
Haftada kaç tane aşk mektubu aldığımı sanki bilmiyor gibisin.
Ee, ben de ha, reddediyorsun.
Ama hepsini de evet reddediyorum tabii.
Ha, e, şimdi ben de çok böyle peşimden koşan erkekler oluyor ama hiçbirine yüz vermiyorum.
Ay şimdi flörtlerim oldu tabii.
Aa, flört başka. E, benim de hatta böyle e, flörtlerim oldu bir gün. <laughs> Ya böyle bir flört geldi peşimden çok koştu. <laughs> Ya ama olmadı.
Yaşlanıyorsun ondandır.
Ayol ben yaşlı mı Diyorum ki.
Siyah, bir tıngırtı duydum sanki.
Dersin?
Kapı mı çaldı? Acaba o mu?
Aa! O mu dersin?
Kapıyı mı kurcalıyor acaba?
Bilmiyorum ki, zil mi çaldı? Bak.
Gelmiştir, gelmiştir herhalde.
Aa!
Birazcık, birazcık rujumu sürebilir miyim?
Olmaz! Olmaz! Seni burada görmesin sakın! İkimiz beraber burada görürsek utanır, çekinir.
Olmaz değil mi o zaman? Aa, aman ne varmış çekinecek canım.
Ay, çekinir çekinir. Aa, adam şimdi biraz daha ben de boyuncum. E, adam şimdi çekinir, utanır. Erkek adam ne de olsa.
O zaman ben mutfakta saklanayım, sonra çıkarım.
Olmaz! Olmaz. Ee, beni yalnız görürse, seni görürse e, kaçar gider sonra. Tamam mı?
Ama Siyem, o zaman koridorda saklanayım. O gelince o görünmeden kaçarım, olur mu?
Ee, ay boğuyormuş. Açmayalım mı kapıyı yoksa ne?
Ben buradayım diye açmıyorsun o kapıyı değil mi? Yalnız olsan açardın.
Ay yok yok yok. Ee, şimdi bak e, sen git, tamam mı? Ondan sonra ben bir şey olursa böyle e, duvara vururum, gelirsin.
Heh.
Ama biraz bekle. Hemen gelme.
Tamam. Kapı vurup duruyor.
Eyvah!
Kapı vurup duruyor. Tamam.
Gel bak.
O zaman saklanıyorum hadi.
E, tamam. E, aa, tamam tamam.
Kapıya vurmayı unutma.
E, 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 kim o?
Gazeteci, gazete.
Ha.
Hay Allah, gazeteciymiş.
Bunu senden hiç ummazdım.
Ne var, ne oldu?
Ayol aldığın o maş, aşk mektupları yüzüne gözüne dursun senin. Hala benim generalime sulanıyorsun.
Aa, kuru iftira. Kıskanç kadın seni. Gidiyorum işte.
Git, defol, ayakların kırılsın bir daha gelirsen git.
Bir daha buraya gelirsem zaten ayaklarım kırılsın.
Kırılsın, defol git evimden.
Ben de bayılmıştım sanki sana. Al bu güveli kıyafetleri koynuna da yat onlarla birlikte.
Senin oda yok ya, git evimden.
Oho! Ben istesem çok. Ben istemiyorum, gidiyorum işte.
Git işte git, bir daha gelme sakın.
Yalandan ağla.
Sen de hazırsın hemen değil mi? He? Böyle bir kadın gördüğün zaman sulanırsın hemen. Şimdi yaşasaydın doksan beş yaşında olacaktın senin kart zampara seni. Bak benim kaç yıllık komşumla aramı da bozdun. He? Sen sağlığında da böyleydin. Eve gelen hizmetçileri böyle kapı aralarından gözetlerdin. Böyle sıkıştırırdın onları. Bak aram bozuldu komşumla, görüyor musun? Diha. Diha. E, ne oldu canım, ben seni üzecek bir şey yaptım mı ki? He? De, e, bu kart zamparanın yüzünden. E, benim senden başka kimsem yok. Diha. Bak oradasın, duyuyorum duvar dibindeki ayak seslerini. E, Diha. Heh, ne olur bak hadi gel. Ben, ben sensiz yapamam ki. He, hadi. E, duyuyorum işte oradasın, hadi gel. Tamam gelmezsen gelme. Bir daha ben de gelmeyeceğim. O rutubetli e, katında oturdur. Diha bak bayılıyorum. Diha bayılıyorum.
Diyen bayıldın mı gerçekten?
Aa, bayılıyorum gerçekten.
Bak eğer yalan söylüyorsan bir daha evine adım atmam.
Ee, bayılıyorum bak gerçekten. Bayıldım.
Bayılma, geliyorum. Aa. Siyen, Siyencim.
Hmm.
Ah şekerim.
Hmm.
Ay. Siyen, ne olur gözlerini aç.
Hmm.
Siyencim. Siyencim. Ay, ne oldu sana böyle birden?
Bir şey oldu yok canım.
Ay, bir şeye mi sinirlendin yoksa?
Yok canım, sinirlenecek ne var ki?
Bak burada on beş yıllık komşuyuz.
Ya.
Böyle kavga etmek, küsmek yakışmıyor hiç birbirimize.
Ya. Aynen öyle. Ben yan komşum olarak e, sen vardın, o yüzden bu rutubetli bodrum katına geldim. Yoksa gelmezdim ki Diha.
Vallahi ben de bir gün senin sesini duymasam, yüzünü görmesem eksikliğini hissediyorum.
Ya. Ya. Ben de öyle gerçekten. İyi ki varsın Diha. Yoksa ben taşınır mıydım şu bodrum katına? He?
Aman Siyen öyle diyorsun da yaşlandık artık.
Ya.
Baksana burası düz ayak, rutubetli filan ama üst katlara çıkamazdık.
Evet. Ve zaten bu bacakla da nasıl çıkardım ki, değil mi? Evet.
Hadi daha iyi misin?
<laughs> İyiyim, iyiyim. <laughs> Evet.
Bak şimdi ben hazırladığım yemeği getirmeye gidiyorum.
Hadi git getir.
Tamam mı? Hem vakit kaybetmeyeyim. O gelirse kapıyı çalar çalar gider, ayıp olur.
Neden ayıp olsun canım?
E, korktum da açmadım sanır ayol.
Bak şimdi vur, geldiği zaman böyle kapıya vur. Tamam mı? Ben hemen polise telefon edeceğim.
Aa, he, he, hemen değil. Ha, olmaz.
Tabii.
Biraz bekle. Bekle biraz.
Beklerim. Öyle değil.
Sonra.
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 Evet, evet, öyle korkuyorum ki.
Ama ben de çok korkuyorum. Baksana bir de caniymiş. Ya duvara vuracak kadar zamanımız olmazsa ne yapacağız?
Aa, ben şimdi sana yedek anahtarımı vereceğim.
Heh.
E, tamam mı? Sen şimdi onunla böyle e, gelirsin. Böyle sesimi duyduğunda. Ama öyle hemen gelme. Hemen gelme, biraz bekle.
Tamam.
He, tamam mı?
Tamam, biraz bekleyeceğim sonra.
Biraz bekle, uzun uzun bekleyebilirsin.
Tamam hadi bak, anahtarım bende. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Aa, Siyan sen sahi bu haberi gördün mü?
Ya, görmedim, hangi habermiş o?
Baksana, okuyorum.
Oku.
Taksi şoförü gece yarısı arabasına binen yalnız kadını ormana kaçırarak saldırdı.
Hmm. İnanma. Yalan.
Ayol bu kaçıncısı kaç oldu aynı haber çıkıyor öyleymiş.
Aha. Vallahi yalan. Ben kaç geceler böyle e, geç saatlerde ve uzak uzak yerlere götürttürdüm kendimi. Bir şey olmadı.
Sen de mi?
Ya, evet.
Ben de. Ay Siyah ben de aynısını denedim. Kaç gece bindim o taksilere ama şoförler çok namussuz. Hiçbir şeycik yapmadılar.
O kadar namus da fazla canım. Şoför dediğim biraz şoförlüğünü bilmeli.
Evet. Aman Siyan bunlar ne burada? İkide bir süslenip duruyorsun hep.
Ee, canım biliyorsun gezmede tozmada merakım yok. Böyle süsleniyorum. <laughs> Ya.
Ya biliyorum biliyorum. Gezmezsin de zaten bu haline nasıl gezeceksin?
Ee, istesem bu halimle de gezerim ama böyle gönlüm yok. Seviyorum süslenmeyi ya.
Biliyorum zaten oldum olası sen gezmeyi sevmezdin de süslenmeye bayılırdın.
Aynen öyle. Bak şimdi sana neden böyle çok süslendiğimi anlatayım. Şimdi böyle bizim evimiz çok genişti. Böyle çok kalabalık bir ailemiz vardı. Gelenimiz gidenimiz hiç eksik olmazdı. Böyle evlendim. Ee, onun ailesi böyle generalin ailesi daha büyük, daha geniş. Gelen giden hiç eksik olmuyor. Her gün böyle düğün, bayram ve cümbüş havasında ya böyle giyilir, süslenir, böyle e, eğlenirdik.
Ne güzel.
Sonra o öldü. Sonra ben böyle yalnız kaldım. Ama hiç alışamadım yalnızlığa. Hep böyle birileri gelecekmiş gibi. Böyle hani eğlenecekmişiz gibi. Böyle kendi başıma süslenir, püslenirim ya.
Sen çok yaşa Siyan.
Ya, evet.
Ben de tıpkı senin gibi böyle yalnızlıktan somurtmayı, surat asmayı, hayata küsmeyi hiç sevmem.
Evet, e, sanki hep böyle birileri gelecek de kalabalık olacakmışız gibi.
Ondan sonra dünle yarını işte bugünü öyle beraber yaşamaya çalışıyorum.
Aynen. Sanki o eski neşeli, şen günlerimize bir daha geri dönecekmişiz gibi değil mi? İşte bak, o yüzden hayatın her dakikasının tadını çıkartmak lazım.
Ya evet. Heh. Ya. Aynen öyle. O zaman bana niye süslendiğin için mana buluyorsun?
E bu yaşta doğru değil de ondan.
<laughs> Yok. Asıl bu yaşta lazım. Hele böyle dul olunca süslenip püslenmek lazım.
Diyorsun.
Diyorum.
Galiba haklısın ha.
Hı hı.
Ne bileyim, bu yaşta dul olunca tabii doğru.
Evet. Hı hı.
Ama ben öyle boyanmasını sevmiyorum.
Sen mi? Ayol sevmediğinden değil. Böyle hep bana geldiğin zaman böyle rimelimi, rujumu, allığımı böyle kullanıyorsun. O seni sevmediğinden değil de aşırı tutumluluğundan.
Bir daha, bir daha istemem bir şeyini o zaman.
Yok canım, onun için söylemedim. Hani sevmiyorum dedin ya, o yüzden.
Ya bir kere tutumluluktan diyorsun. Tutumluluktan değil şekerim.
Heh.
Param yok, param, ne yapayım?
Ya. Hı.
Ben de işte böyle kırmızı çikolata kağıtlarından yanaklarıma, dudaklarıma sürüyorum. Böyle kavrulmuş fındık kabuğu yapıyorum.
Ya. <laughs>
Onunla da gözümün üstüne çekiyorum. Ya hem desene bana, kadın olur da boyanmasını sevmez olur mu hiç?
Ay yaşadı ya yani. <laughs> Ha, hele böyle dul olunca değil mi?
Hele bu yaşta tabii.
<laughs> Tabii ya bu yaşta. Evet.
Bak sen tıpatıp aynısın.
Ha.
Hiç değişmemişsin. O yüzden hiç kendini üzme.
Ha, ama hayatım on sekiz. Ben kocadım. Ya.
Hadi hadi kocamadın. Bak gayet güzelsin.
Ya. Ya.
Fıstık gibisin.
Ha, yaşa ya.
Hadi bak ben gidiyorum artık. Şimdi yemeği getireceğim de.
Tamam.
Aklıma ne geldi Siyah?
Hı.
Ya bir de o gelirse.
Kim, doğalgaz memuru mu?
Evet, doğalgaz memuru.
İşte şimdi tam sırası. <laughs> Şimdi gelsin. Tam vaktidir.
Tamam hadi bak, anahtarım bende.
<laughs> Tamam.
Bir şey olursa vur, duvara vur, hemen geliyorum.
Gelme hemen. <laughs> Bekle biraz.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Ama sen de ben gelene kadar adamı laflarınla oyala salma hemen.
Ya. Ay tamam, belki de gitmez, burada kalır.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
<laughs> Çok güzel. Hadi güle güle Cihan. Ee, şöyle kilitleyelim bakalım kapıyı. Ha, şöyle her yeri kilitledik. Ay çok güzel oldu. Kimseler gelmesin böyle. Evet. Hmm. Öyle. Şöyle bir makyajımızı da gene tazeleyelim bakalım. Ay. Hmm. Ay ay ay. Evet. Kimseler gelmesin böyle.
Kim o?
Doğalgaz memuru.
Kim o? Kim o?
Doğalgaz memuru.